Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Hakan öğretmenim.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Nice sağlıklı yıllar geçirmek dileğiyle.
Hakan öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Hakan öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Hakan öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hakan öğretmenim, sizin ve tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Hakan hocam, Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Hakan öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Hakan Hocam.
Bizden bütün emeğini ve desteğini esirgemeyen, başta Hakan öğretmenim olmak üzere bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hakan Hocam, öncelikle Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Ve bizden desteklerini esirgemeyen, bizleri bugünlere ulaştıran bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bugün ve her gün size teşekkür ederim.